Bayanlar baylar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Identity'nin yeni bir bölümüyle daha maceramıza en sevdiğim Hunter olan Hell Ember'la beraber devam ediyoruz. Oynarken en keyif aldığım karakterlerden bir tanesi. Özellikle bu artık kuklalarımızın hareket etmesi falan geldikten sonra daha güzel bir hal aldı tabii ama ondan önce de bayağı seviyordum gayet. Kullanışlı, gayet keyifli bir karakter. Kuklalarımız bazen bizi satıyor ama o kadar da olsun artık bu işin tuzu biberi. Şimdi ne yapıyorsun? He? Kaç yaşındasın sen? Ben sana palet kapat dedim mi? Bak bak, hüsrana uğradı. <laughs> Yine hüsran. Ben bir şey demiyorum. Görüyorsunuz. Sen ne yapıyorsun bakayım çocuk adam? Çocuk adam. Palet ister misin çocuk adam? Geliyorum. Diyorsun. Diyorsun. Lan internetin batsın senin ya. Yine bir beyin kokan hareket sendromu var burada. İlginç to. İlginç. Hop. Cidden internet mi kötü? Reis müsaade edeceksin mi? Bence de. Et yani. Bir zahmet et yani. Allah'ım godaman geçemiyorum ki. Kendi şeyimden geçemiyorum. Paleti bile kırmıyorsun, Allah cezanı vermesin. Ömrü o kadarmış. Ömrü yetmedi. Şunu var ya yalnız patates edeceğim bunu. Vur. Sıkıntı yok. Ben şu an anlam vermeye çalışıyorum olan bitene. Arkadaşımız böyle yersiz bir şeyler yapmaya çalışıyor ama alıştık artık böyle oyunculara, biliyorsunuz. Çılgın abi. İnsanlar eğlence istiyor. Ama bu arkadaş için öğrenmişsiniz bu fake atma numarasını. Başka numaranız yok zaten. Pekala. Şimdi hemen sarı kuklamızı harekete geçireceğiz. Biraz başlarda iyi oynayamasak da toparlarım diye düşünüyorum. Hocam şöyle. Bizim reisi bir yolla bakalım. Yakınlarda zaten bunlar. Gitmem ki.
Parfümcü. Oo çete. Çeteler burada abi. Çeteler burada. <laughs> Kaç tane çete var ama orası siz karar verin. Lan ben sana yedirir miyim? Lan seni kaçırmam ki oyundan. Çocuk adam. Öyle kaçmak yok hocam. Başında gerekirse kemplerim. Gururumu ayaklar altına alırım ama seni yine de kaçırmam. Görüyorsunuz değil mi bak? Gördünüz değil mi az önce olanı? Böyle bir ekrandaki şeyler gitti falan. Kaçırmam seni. Parfümcüdeki hırsa bakar mısın abi? Of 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 Allah'ım. 100 yılın şamarını yedi eleman. Aferin lan size. Aferin size çocuklar. Çocuk adamı yolladığımıza göre bu iğrenç espriyi de bir kenara bırakacağım. Hiç sevmiyorum bu espri yapmayı ve gündem biliyorsunuz. Bize takip ediyoruz gündemi hocam. Şimdi bunu buraya bırakayım da artık daha fazla camperlık yapmayacağım. O mekanik kardeşime özeldi. Yalnız burada birisi var. Burada birisi var. Pekala. Burada mısın? Bilemiyorum neredesin ama bulacağım. Şu an benim gitmemi bekliyorsundur diye düşünüyorum. Burada değil. Bakın bu tarafta abi. Eleman bu tarafta. Nerede olabilir? Güzel soru. Nice question. Bak yaralı yaralı abi siz nasıl bir takım mı girdiniz anlamadım ki. Rastgele saldım ama vuramadım. Güzel. Bunları yeriz ya. Bunlar da numara yok size söylüyorum. Bunlar abi batıracaklar. Bir önceki bölümde avukatlı takıma benziyor. Biz de o zaman böyle bir şeyler yapmıştık ama kaçmıştık gerçi. Bu arkadaşlar kaçamayacak gibi bir his var içimde. Maşallah. Portal üstüne portal. Bak bak benim yiğidolara bak. <laughs> Aslan parçaları. Parçalayın ulan. Vallahi var ya kafa tutmayın perişan eder onlar sizi ha. İkisi onlar sizi ha. Bilmiyorum değişik bir şive kayması yaşadım gibi geldi orada. Hala tamir ediyorsun ha parfümcü. Gelişine var ya şöyle klasik İnce görüşlerim sayesinde bitiriyorum işlerini. Konuşmada neden zorluk çektiğim hakkında hiç fikrim yok şu an. Beynim yandı resmen. Vallahi konuşurken çok tuhaf hissediyorum şu an. Birader. Görüyorsunuz değil mi? Bak ekran gidiyor. 2 oldu bu. Dikkatli oyuncular, dikkatli izleyiciler daha doğrusu fark edecektir. 2'dir ekran gidiyor abi. Bırak ulan onu. Bırak dedim sana onu. İblisin tohumu. Onlar benim kardeşim. Yedirir miyim lan size onları? Yaralı ceylanlar burada. Ha, parfümcü ya. Parfümcünün ölmesi tatlı olmaz mı sizce de? Bravo. Bravo sana delikanlı. Yani. Vurmaz diye düşündüm ama vurdu. Elemanlar fena. Vur. Adam ya. Allah'ım Hell Ember, seni seviyorum adamım. Senin gibi katillere ihtiyacımız var. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Ben bunu buradan kaldırmam. Çünkü hiçbirine puan kastırmak, kaçırtmak istemiyorum. Özellikle tünelden, kapaktan veya. O yüzden devam. Ki ne ara rahibe kaldırdı daha şu an fark ediyorum. O yüzden hemen şunu oturtalım kalkmadan. Şimdi yakınlarda ama nerede? Önemli olan soru o. Burada değil, bu tarafta. Pekala. Şimdi bak birbirlerini okşuyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Terbiyesiz terbiyesiz hareketler. Güzel. Boşa gitti. <laughs> Pekala. Aslanım koş oradan sıkıştır. Bunlar rahat yok ya. Çekecekleri var elimden. Oradan kaçarsın diye düşünüyorum. Binaya kaçarsın oradan. Hadi hadi yaparsın sen. Aslansın sen. O kadar da değil. Oradan da kaçma. Oradan da kaçma hanımefendi. Şimdi bu eleman binada olabilir.
Oğlum siz niye yan yana geziyorsunuz? Allah'ım ayrılamıyorlar da birbirlerinden. Bu eleman burada olmadığına göre şunu tamir ediyor. Aynen öyle. Bunu tamir ediyor. Yani boş durmayayım. En azından içime bakayım kafasında arkadaş. Şuraya hocam bir tane atar mısın? Ah be, vururduk oradan. Çok güzel olmaz mıydı? Vallahi ben şu an öteki de kalktı ama olsun. Güzel. Bak bak bizimkine bak. Ruhu bile duymuyor bak. <laughs> Odaklanmış çünkü o tamir etmemeleri için uğraşıyor. Bizim kırmızılının yanında da birisi var. Onu düşürecek o bence. Kimseye puan yok. Kimseye. Ötekinin perk'ü de bitti. Süper. Bakalım ne kadar oyalayabileceksin beni, göreceğiz. Ya yapma şu taktiği ya. Şu taktiği yapma be birader. Bizim ayı boğan gidiyor peşinden. Bakalım ne yapacak. Bu kırmızı, bu çıkan var ya, 20 saniyelik çıkan daha korkunç ya. Kuklalardan daha korkunç abi, tam psikopat. Niye böyle bir şey yaptıysam, ama şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle. En azından kuklamız orada kalsın. Bu eleman nerede düştü bilmiyorum. Aa, buradaymış. Ha, ona yardıma geliyorsun sen. Güzel. Dur sana bir güleyim ya ben. Tamam, devam. <laughs> Fantazim buydu. Şimdi kaldı 4 tane makine. Buradaki makineler boşta ama bunu tamir ediyor olabilir diyecektim ki burada bir yerde saklanıyor bu. Saklanan insanları hiç sevmem. Ki evin içindeymiş anladığım kadarıyla. Orada bir kalsın şimdilik. Burada bir yerde ama nerede saklanıyor? Bu onun yanına gitmeye çalışıyor. Aslında bana bir nevi yardımcı oluyor bilmeden. <laughs> Ha, öleceksiniz. Dur sana da güleyim.
Güzel. Yani biraz böyle bol bol konuşmalı bir bölüm oldu ya. Neler söylediğim hakkında fikrim yok. Artık videoyu editlerken bakacağım. Bayağı saçma konuşmalar yapmışımdır diye düşünüyorum. Bak hala sürünüyor bak. Bak kertenkeleye bak. Dur sana bir de oh bol bol. Seversiniz. Tamam yeter. Şunu da oraya götürelim. Pes etmiyordu arkadaş. <laughs> İlla kaçacak yani, takmış kafayı. Kafaya veya. Tek maç olacak. O yüzden bölümümüzü burada sonlandırıyorum. Sonraki oyunlarda, bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.